Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 297. rivayetine geldik. Cömertlikle alakalı hadis-i şerifleri okuyorduk. Hz. Ayşe annemizin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. El cennetu darul eshiya, cennet cömertlerin yurdudur buyuruyor Aleyhisselam. Ferkat Es-Sebhi'nin rivayeti şöyle dedi. Kâle lem yekun ashabu nebiyyin kattu fîmâ hala mined-dünya afdala min ashabi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem eşce'a liqâen ve la esmaha kuffen. Geçmişte hiçbir peygamberin ashabı ne şecaat ne de cömertlik yönünden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabından daha üstün olmuştur. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnnel muslimel museddede le yudriku derecete saimil kaimi bi husni hulukihi ve kerami daribetihi. Güzel ahlaka muvaffak kılınan Müslüman, güzel ahlakı ve güzel huyu sayesinde gündüzleri oruç tutan, geceleri de kıyamda olan kimsenin derecesine ulaşır. Melih bin Veki' şöyle dedi. Bekir bin Muhammed el-Abid'in şöyle dediğini işittim. Yenbeği en yekûnel mu'minu mine's-sahâi hekeze ve hâthâ biyedeyhi. Mümin şöyle cömert olmalıdır dedi ve elleriyle toprak saçtı. Abdurrahman bin Kasım der ki, Malik bin Enes'ten İmam Malik rahimullah şöyle anlattığını işittim. Ebu Derda radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle inni lebehîlun in kâne li selâsetu esvâbin la ukridullâhe teâlâ ahadaha. Ebu Derda diyor ki, eğer benim 3 elbisem olur da bunlardan birini Yüce Allah'a ödünç sadaka vermezsem şüphesiz ben cimriyim demektir. Yani malının üçte birini vermek olarak ifade ediyor. Husayn bin Abdurrahman der ki, bir defasında İbn Abbas otururken bir dilenci gelerek bir şeyler istedi. Fekale İbn Abbas ve İbn Abbas ca'e sâilun ve İbn Abbas calisun fesâele fekale İbn Abbas ya sâil urahu kâle eteşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah kâle na'am kâle ve tusalli'l hamsa ve tesumu Ramazan kâle na'am kâle hakkun aleyna en nasileke.
Dilenci gelip İbn Abbas'tan bir şeyler isteyince İbn Abbas da ey dilenci, zannedersem şöyle dedi. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın da Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ediyor musun? Adam evet dedi. İbn Abbas 5 vakit namazı kılıp Ramazan orucunu tutuyor musun dedi. Adam evet dedi. İbn Abbas o halde sana ihsanda bulunmamız bize gerekli olur dedi. فَنَزَعَ ثَوْبًا عَلَيْهِ فَطَرَحَهُ عَلَيْهِ ثُمَّ قَالَ سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم يقول مَنْ كَسَى مُسْلِمًا ثَوْبًا كَانَ فِي حِفْظٍ مِنَ اللّٰهِ مَا دَامَ عَلَيْهِ مِنْهُ رُقْعَةٌ. İbn Abbas kendisine elbisesini çıkarıp bir elbise kendisine verdi. Bir hırka verdi ya da. Sonra dedi ki ben Resulullah Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim. Kim bir Müslümana bir elbise giydirirse o elbiseden giydirdiği kimsenin üzerinde bir parça kalıncaya kadar Allah'ın koruması altında olur dedi. Ubeys bin Ebi Ubeyd'den gelen bir rivayet şöyledir. Hasan bir şey satın aldığı zaman parasında kırılma, parçalanma varsa onu onarır, sonra verirdi. Çünkü eskiden paralar gümüş ya da altın olduğu için o altınlar elden ele tedavül ettiğinden dolayı yani bozulma oluyor, kırılma oluyor. Onun için Hasan el-Basri rahimullah diyor onu onarırdı, sonra verirdi. Ebu Ubeyde der ki, devamla der ki كان الحسن إذا اشترى شيئا وكان في ثمن كسر جبره لصاحبه وقال ومر الحسن بقوم يقولون نقص دانق وزيادة دانق فقال ما هذا لا دين إلا بمروءة. Bir gün Hasan alışveriş esnasında kuruş hesabını yaparak bir danik noksandır, bir danik fazladır diyen bir grup insanın yanına uğradı. Hasan bu ne? Din ancak mürüvvet iledir dedi ve yaptıkları bu ince hesabı tasvip etmedi. Yani insan daha çok dini hesapta ben Allah'a veriyorum, Allah'a vermeliyim. Yani dünyalık şeylerde şey olmalı ama Allah Celle Celaluhu'ya verirken çok da hesap kitap yapmamak lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu'ya verirken hesapsız vermek lazım ki Allah da bize hesapsız versin. Eğer biz hesap kitap yaparsak o zaman Allah Celle Celaluhu da bunu hesaplayarak verecektir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in etbe tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.